Yani şimdi bu senin normal halin mi? Sana bir şey diyeyim mi? Ben de sırf benim normalimin anormal olduğunu sanıyordum. Ama sen beni çoktan geçmişsin. Neden böyle oldu Bayan Akshara? Ne oldu? Böyle bir karar vermemiştik. Öyleyse neden? Hadi bana sebebini söyle. Neden? Bu durum seni gerçekten çok mu üzüyor? Aslında avucundaki sadece bir kına. Ama üzerinde benim yüzüm var. Normal olmalıyız. Birbirimizden uzak durmalıyız. Öyle değil mi sevgili baldızım? Falan filan falan filan. İşte bak ben normalim. Ne bekliyorsun? Senin için kimim ben? Söyle kimim ben? Neden seni bu kadar üzüyor bu? Söyle. En azından akrabayız. Enişte ve baldız. Sen benim baldızım, ben de senin eniştenim. Aramızdaki tek bağ bu olmalı değil mi? Kardeşinle olan evliliğime saygı duymaktan, onu onurlandırmaktan bahsetmiştin. O zaman bizim aramızdaki bağın adını söyle. Eminim bana ait olan bir kınayı çıkarmak senin için dünyanın en zor işidir. Neden? Ben senin için kimim ki? Müstakbel enişten mi? Hayır, ben sıradan biriyim değil mi? Herhangi biri. Normal olalım diyordun değil mi? Normal olan ne biliyor musun? Avucundaki kınaya yüzüm çıkar çıkmaz onu hemen temizlemen de Akşu. Peki ne oldu da silmedin? Neden bekledin? Hadi. Hadi durma. Ama silemezsin değil mi? İstediğin kadar silmeye çalış, bu yüzden kurtulamazsın. Neden biliyor musun? Çünkü benim yüzüm senin kalbine kazılı. Ve kalbe kazınan şeyler asla silinmez. Böyle ders vererek ya da konuşarak kimse normalleşmez. Ne kadar istesen de bunu yapamazsın. Bizim normale dönmemizi istemiştin. Bak işte ben normalim. Şimdi git buradan. Hadi. Hadi hadi durma. Elini yıka. Yıka hadi.
Mehndi ro रंग फीको पड़ गयो वैसे, सपना सलोना कोई टूट गया जैसे, सपना सलोना कोई टूट गया जैसे, भर भर आए अखियां म्हारी ढोला थारे नाम री, भर भर आए अखियां म्हारी ढोला थारे नाम री।
5, 4, 3, 2, 1.
4, 3, 2, 1.
Çok hızlı saydınız, bekleyin.
<laughs>
Dur büyük baba, artık yapamazsın.
Şimdi annem ve Kayrav sizin kınalarınıza bakacak, tamam mı?
İşte benimki.
Pekala çocuklar, jüri olarak kararımızı verdik. Şimdi oyunun kazananını söylüyorum. Kim? Bayanım!
Hey, evet, evet.
<laughs> Arohi ortalıkta yok. Burada olması gerekiyordu.
İlk görüşte aşk denen bağımız çoktan bozuldu. Ve ben artık bunun yükünü taşımak istemiyorum. Ve sana herhangi bir şekilde bağlanmak istemiyorum. Aramızda ne aşk ne de başka bir şey olacak. Bundan böyle senin hayatının bir parçası olmayacağım. Seni hiçbir yerde görmek istemiyorum. Ne bu evde, ne benim evimde, ne de bu şehirde. Yüzünü bir daha asla görmek istemiyorum. Seninle tanışmadan önce birbirimizden haberimiz yoktu. Bundan sonra da senin için bir yabancı olacağım.
गोरे हाथों में रची है प्रीत थारे नाम की, गोरे हाथों में रची है प्रीत थारे नाम की।
Yüzünü bir daha asla görmek istemiyorum.
जानिए दिल तूने छुआ है सौ मर्तबा जानिए, दिल तूने छुआ है सौ मर्तबा।
Hey, gelin dışarıda dolaşıyor.
Senin burada ne işin var?
Ben de dolaşıyorum. Belki biliyorsundur, kertenkele ve bukalemun aynı türden geliyormuş. Renk değiştiren dünyada renk değiştiren hayvanlar, değil mi?
Ne demek bu?
Yetenekli bir doktor ve şimdi güzel bir gelin. Bu çok tuhaf değil mi? Bukalemun ve kertenkele. Aynı anda iki farklı hayat yaşıyorlar. İster dinlesin ister dinlemesin, bir an önce abime durumu anlatmalıyım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.